Hayatımda hissettiğim en dayanılmaz acıyı yaşıyordum. Sanki beyaz kor halindeki bir kılıçla defalarca bıçaklanıyordum. Bu acıyı yaklaşık 20 dakika çektikten sonra sakinleşmeye başladım ve acı hafifliyordu. Görünüşe göre bilincim yerinde değildi. İsminin seslenildiğini ve tepki vermem için dokunulduğunu bulanık hatırlıyorum ama tüm dikkatim beni içine çeken bu altın rengi girdapa odaklanmıştı. Acı tamamen kaybolmuştu ve yoğun bir sıcaklık, rahatlık ile saf sevgi hissi hatırlıyorum. Sonunda dünyadaki insanları geride bırakıp parlak beyaz bir ışığa doğru gittim. Etrafta yalnızca ışık, sevgi, sıcaklık, rahatlık, bağışlanma ve anlayış hissi vardı. Hiçbir şey veya kimseyi göremiyordum, sadece ışığı. Ancak babamla iletişim halinde olduğumu hissediyordum ki bu tuhaf çünkü babam hala hayatta. Biyolojik babam gibi değil, daha çok her şeyin nihai babası gibiydi. Umarım bunu anlayabilirsiniz. Bir süre dinlenme, sevgi ve iyileşme dönemi yaşadım. Sonra zaman kavramı anlamsız olduğundan ne kadar sürdüğünü söyleyemem, bir tür hayat muhasebesi yaptım. Duygusal açıdan üzücü olsa da oldukça komikti. Bunun hakkında ne düşündüğüm soruldu ve aynı fikirde olduk. Tıpkı okul karnelerimdeki yorumlar gibiydi, daha iyisini yapabilirdin. Sonra hayatıma dönüp gelişmeyi denemek mi yoksa ışıkta kalmak mı istediğim soruldu. Sanırım kararsız kalmış olmalıyım çünkü hastane yatağımın etrafında ağlayan ve endişeli görünen tüm ailemi gösteren bir vizyon gösterdiler. Bu kalbimi burktu ve geri dönmeye karar verdim. Ailemi geride bırakarak üzmeye dayanamazdım. Son hatırladığım şey mide bulantısı ve acı hissiydi. Gözlerimi açtığımda etrafımda ailemi gördüm. Hepsi endişeli ve üzgün görünüyordu. 2 gün boyunca bilincim kapalı kalmıştım ve hayatta kalıp kalmayacağım belirsiz bir durumdu.
Cumartesi veya pazar gecesi kan şekerim çok düştüğü için uyandım. Hemen şeker almam gerekiyordu ama kendimden öyle geçmiştim ki zar zor yürüyebiliyordum. Bunun şimdiye kadar yaşadığım en kötü hipoglisemi atağı olduğunu anında anladım. Hızlı hareket etmem gerekiyordu. Tatlı bir şeyler yedikten sonra bir içecek almak için buzdolabına yöneldim. Oturma odam ve mutfağım zemin katta. Kan şekerim hala çok düşüktü ve yürümek son derece zordu. Buzdolabına ulaştığımda gözlerimin önünde her şey karardı.
Sonraki anda kendimi buzdolabının yanında yüzüstü yatarken gördüm. Kendimi yukarıdan izliyordum. Dikkatimi çeken şey renkler oldu. Son derece canlı ve parlaktılar. Muazzam bir huzur ve sessizlik hissi vardı. Hiç korku hissetmiyordum. Etraftaki renkler o kadar yoğundu ki sadece buzdolabının durduğu yeri ve yerde yattığımı görüyordum. Ama renkler inanılmaz net, saf ve yoğundu. Çok memnun ve mutlu hissettim. Ardından vücuduma doğru yavaşça indiğimi hissettim ve aniden geri döndüm. Kendimi buzdolabının yanında yüzüstü yatarken buldum. Zorlukla ayağa kalktım ve tamamen bitkin olduğum için yavaşça yatak odama geri yürüdüm.
Ben 2 yaşındayken dedem öldü. Kalp krizi geçirmişti ve oturma odasında ölmüştü. Oradaydım. Anneannem onu kaldırmaya çalıştığımı söylerdi. Çiftlikte yaşıyorduk. Orada hayvanlar da ölürdü. Bana hep ölen her şeyin cennete gittiği söylenmişti. Pazar okulunda cennetin, meleklerin ve İsa'nın neye benzediğini öğrenmiştim. Dedem gitmişti ve buradaki hayatım bir daha asla eskisi gibi olmadı. O, eğlenceli olan kişiydi. Ne yaptığım değil, kim olduğum onun için daha önemliydi. Beni gerçekten önemseyen tek kişiydi. Hep onu hatırladım ve hep özledim. Bir gün annem alışverişe gitti ve eve bir sürü çocuk aspirini getirdi. Eskiden bu haplar uzun selofan şeritlerinde her karede 2 adet olacak şekilde satılırdı. Herkes market torbalarını yerleştirmekle meşgulken ben aspirini aldım, dışarı çıktım ve çöp kutusunun arkasına saklandım. Çöp kutusundan kısaydım, bu yüzden rahatça saklanabiliyordum. Hatırlayabildiğim kadarıyla aklımdan geçen düşünceler şunlardı. Dedem öldü. Ölen her şey cennete gider. Eğer çok fazla hap alırsan ölürsün. O halde ben de hapları alırsam dedemi görmeye gidebilirim. Aklımda kendimi öldürmek yoktu, sadece bir tür ziyarete gidiyor gibiydim. Ama bunun yasak olduğunu biliyordum. Bu yüzden de saklandım. Annem beni bulduğunda ve o boş plastik kareleri görünce beni doktora götürmedi. Sadece yatağa yatırdı. Sırt üstü uzandırdı, yorganı çeneme kadar çekti. İşte tam o an boğuluyordum. Yorganın altında kalmak bir örümcek ağına dolanmak gibiydi. Nefes alamıyor, hareket edemiyordum. Neredeydim? Tam bilemiyorum. Hatırladığım tek şey, hareket kabiliyetimin çok kısıtlandığı ve kendimi kurtarmaya çalıştığımdı. Sonra tavanda bir kız çocuğu gördüm. Kimdi bilmiyorum ama bu pek de önemli değildi çünkü bunu düşünmedim bile. 19. yüzyıldaki bir giyinmişti. Koyu renkli, uzun bir elbisesi vardı. Üzerinde beyaz fırfırlı bir önlük. Uzun, dalgalı siyah saçları omuzlarına dökülüyordu. Benden biraz büyük görünüyordu. Sadece bana bakıyordu. Sonra bir anda tavandaydım. Kendi bedenimi yatağın ve duvarın arasında sıkışmış halde gördüm.
Kendi kendime ya da o kıza şöyle bir şey söylediğimi hatırlıyorum. Şuna bak, niye böyle yapıyor ki? Eğer oradan çıkmak istiyorsa neden yatağın etrafından dolanmıyor? Bu düşünce bana komik gelmişti. Tavanda olmam garip gelmemişti. O bedenin bana ait olduğunu bile fark etmemiştim. Ne kadar süre orada kaldığımızı hatırlamıyorum ama orada olmanın nasıl hissettirdiğini hala çok iyi biliyorum. Anlatması zor. Sanki tek bir duyguya kilitlenmiş gibiydim. Bu hayatta kafamda hep bir düşünce olur. Yanlış bir şey söylemeyeyim, ayağım kaşınıyor, başım belaya girmesin. Hep bir şey vardır. Ama orada öyle bir şey yoktu. Sadece o anın kendisi vardı. Netti. Ve buradaki hayat bir rüya gibi görünüyordu. Mükemmeldi. Ama o sırada içinde bulunduğum hali değerlendirmiyordum. Çünkü o hali yaşamaya odaklanmıştım. Umarım anlatabiliyorumdur. Sonra oturma odasının tavanındaydık. Annem, ablam ve anneannem oradaydı. Televizyonda komik bir şey vardı. Annemle anneannem gülüyordu. Annem ve ablam kanepeye oturmuştu. Anneannem koltuktaydı. Onları gördüm ama onları görünce herhangi bir güçlü duygu hissetmedim. Kendi bedenimi gördüğümdeki gibi bir histi. Sadece televizyon izleyen 3 kişi gibiydiler. Sanki ben de televizyon izliyordum. Bir kanalı değiştirip ortasından bir filme denk gelmişsin gibi. Ne oluyorsa izliyorsun ama bir süre sonra başka kanala geçiyorsun. Tüm bu süre boyunca çok mutluydum. Hiçbir şey bu hissi bozamıyordu. Sonra bir adamla beraberdik. Hatırladığım kadarıyla başka bir şey yoktu. O kız, adam ve ben vardık. Düşünüyorduk ya da konuşuyorduk ama bu kısmı tarif etmesi zor. Sanki bir bilgisayar ekranında kelimeler çok hızlı kayıyormuş ama sen hepsini aynı anda anlayabiliyormuşsun gibi. O adam bana çok şey aktardı. Başkalarına nasıl davranılmalı, bu hayatta nasıl yaşanmalı? Tüm bu bilgiler akıyordu içime. Cümle cümle hatırlamıyorum ama özünde hepimiz birbirimize iyi davranmalıyız. Hala içimde hepsi. Bazen unutuyorum ya da istemeden yanlış yapıyorum ama yine de oradalar. Bu yaşadıklarım bana hiç garip gelmedi ve tüm süreç boyunca tarifsiz bir huzur içindeydim. Dünya kelimeleri bunu anlatmaya yetmiyor ama his hala bende. Sonra adam, belki de o İsa'ydı çünkü çok iyiydi ve onu çok sevmiştim, geri dönmem gerektiğini söyledi. Geri dönmek istemedim. Hayal kırıklığına uğramıştım çünkü dedemi görmek istiyordum. Bunu ona söyledim ama hayır, geri dönmeliydim. Sonra bir anda yeniden bedenimdeydim. Duvarla yatağın arasına sıkışmış halde.
Bir zamanlar hava kuvvetlerinde görevliydim. Büyük bir ülkenin kırsal bir şehrindeki hava üssünde çalışıyordum. Gündüz vardiyasındaydım. Geceleri ise yine aynı bölgedeki büyük bir şarap üretim tesisinde çalışıyordum. Orada genel şarap işçisi olarak görev yapıyordum. İşimin bir parçası şarap boşaltıldıktan sonra devasa tankların temizliğini yapmaktı. Bu işlem, tankın içine azot gazı verilerek fermantasyonun durdurulmasıyla başlıyordu. Azot, şaraptaki oksijeni uzaklaştırıyor ve bu da mayalanmayı kesiyordu. Daha sonra tankların uzun saatler boyunca havalandırılması gerekiyordu. Tankın oksijen seviyesi kontrol edilir, güvenli seviyeye ulaştığında ise girişine girmek güvenli tabelası asılırdı. O gün bu tabela tankın girişine asılmıştı. Bu yüzden temizlik ekibi olarak çalışmalara başladık. Ancak bir hata yapılmıştı. Güvenli olan tank aslında bu tank değil, hemen yanındakiymiş. Bizim girdiğimiz tank hala azot gazıyla doluydu ve içine girmek ölümle burun buruna gelmek demekti. Bu gazı soluyan birinin başına gelen şey, nefes aldığı havadaki oksijenin tamamen yerinden edilmesidir. Azot ciğerlerdeki oksijenin yerini alır ve solunumu keser. Tanka ilk giren bendim. İçeri girince diğer iki çalışana kokunun çok yoğun olduğunu söyledim. Elma aromalı bir şarap olduğunu anlayabiliyordum. Tankın iç duvarlarını yıkamak için yüksek basınçlı bir pompa ile bir yangın hortumu kullanıyorduk. Hortumu elime aldım, tankın öteki tarafına, yani yaklaşık 10 metre kadar uzağa geçtim. Bu, tankın tek çıkış noktasından epey uzak bir yerdi. Baş parmağımı kaldırarak su ve klor karışımını açmaları için işaret verdim. Basınçla gelen su, pirinç nozulu şiddetle geri itmişti. Bu oldukça normaldi. Gücün etkisiyle tankın duvarına yaslandım ve bütün gücümle hortumu tutmaya çalıştım. Hatırladığım son şey, suyun hortumdan çıkıp tankın karşı duvarına doğru ilerlemeye başlamasıydı. Ama suyun o duvara hiç ulaştığını görmedim. Çünkü yaklaşık 3 dakikadır tankın içindeydim ve bu süre ciğerlerimdeki tüm oksijenin tükenmesi için yeterliydi. Sonradan bana anlatılanlara göre tankın zeminine düşmüşüm ve hortumu bırakmışım. Hortum etrafa çılgınca savrulmaya başlamış, başıma ve yüzüme o kadar sert çarpmış ki güvenlik gözlüğüm ikiye ayrılmış, baretim ise fırlayıp yere düşmüş. Girişte bekleyen gözlemci, pompayı kullanan kişiye hortumu kapatması için işaret vermiş. O ana kadar tankın içine gireli 5 dakika geçmişti. Gözlemci ardından içeri girmiş, beni sürükleyerek çıkışa kadar getirmiş ve bedenimin yarısını dışarıya çıkarmayı başarmış. Ancak o da gazın etkisiyle bayılmış. İçeride sadece 45 saniye kalmıştı.
Pompayı kullanan üçüncü arkadaşım, beni dışarı sarkmış halde görünce koşarak gelip hem beni hem de gözlemciyi dışarı çıkarmış. Gözlemci birkaç dakika içinde ayılmaya başlamış ve ayağa kalkabilmiş. Fakat ben hala yerdeydim. Hareketsizdim. Nefes almıyor, morarıyordum. Kalbim durmuştu. Kalp masajı yapmaya başladılar. Ağızdan ağza birkaç kez hava verdiler. Ama hiçbir tepki alamayınca artık öldüğümü düşünüp ağlamaya başladılar. Oysa ben bambaşka bir yerdeydim. Hortumdan çıkan su bir anda stroboskopik bir ışık gibi titremeye başladı. Gözümün önünde titreşiyordu ama tankın öteki duvarına hiç ulaşmıyordu. Sonra bir tünelden geçmeye başladım. Aşırı yüksek bir hızla ilerliyordum. Bu tünel sonsuz gibi uzun geliyordu. Kilometrelerce ama sanki hiç zaman geçmeden içinden geçtim. Uzakta parlak bir ışık vardı. Beni kendisine doğru çekiyordu. Sonra tünelden dışarı fırladım ve o beyaz ışığın içine düştüm. Ama bu düşmek gibi değildi. Daha çok o ışığın içinde yüzmek gibiydi. Işık, sınırları olmayan bir kap gibi etrafımı sarıyordu. Orada olmak huzur vericiydi. Orada olmaktan memnundum. Bu ışığın merkezine doğru yaklaştıkça bir varlığı hissettim ve ona çekilmeye başladım. Sonra onu gördüm. İnanıyorum ki o İsa'ydı. Üzerinde altınla yıkanmış gibi parlayan bir beyaz kaftan vardı. Gördüğüm her şey o kadar gerçekti ki o an ne hissettiysem hala aynı netlikte hatırlıyorum. Güvendeydim, sıcaktım. Onun yanında olmaktan asla ayrılmak istemedim. Evimdeydim sanki. Bana hayatımdan ve henüz gerçekleşmemiş olaylardan bahsetti. Geri dönmem gerektiğini söyledi. Kalmak için onunla tartıştım ama o, zamanımın henüz gelmediğini ve yapmam gereken çok şey olduğunu söyledi. Sonra elini kaldırdı ve geldiğim tüneli işaret etti. Anında geri gitmeye başladım. Tünel aynıydı, mesafesi de aynıydı. Aynı hızla tekrar dünyaya döndüm. Gözlerimi açtığımda sırt üstü yatıyordum. İki arkadaşım başımdaydı ve hala ağlıyorlardı. Beni ayağa kalkarken görünce şok geçirdiler. Beni sağlık birimine götürdüler. Bir sandalyeye oturttular ve hemşirenin gelmesini beklediler. Sonra gittiler ve bir daha onlarla hiç karşılaşmadım. Sağlık görevlileri olanların benim hatam olduğunu söylediler. Bayılmış olabileceğimi iddia ettiler. Alkol alıp almadığımı sordular. Hayır dedim. Eşimi aradılar, gelip beni aldı. Bütün bu suçlamalar ve sorgulamalar beni çok öfkelendirmişti. Bu yüzden istifa ettim ve o tesise bir daha hiç dönmedim.
İlkokul bahçesinde bir arkadaşımı yakalamaya çalışarak koşturduğumu hatırlıyorum. Oyun sırasında hızla bir köşeyi döndüm ve tam gaz başka bir öğrenciye çarptım. Çocuk benden daha uzundu, muhtemelen daha üst sınıftaydı. Kafalarımızın çarpıştığını fark ettiğimde başımı tutup düşmeye başladım. Zayıf bir şekilde çocuğun "Vay be, bu çocuğun kafası taş gibi" dediğini duydum. Sonra birden parlak bir ışığın içinden geçtiğimi ve hayatımın en derin sakinliğini hissettiğimi fark ettim. Işığın ötesine geçtiğimde arkamı dönüp tam zamanında bedenimin ayağa kalkıp koştuğunu, sonra da bir salıncağın altına düştüğünü gördüm. Etrafıma baktım, oyun alanının tamamı beyazdı. O anda eve gidip annemi görmeyi düşündüm. Düşüncemle birlikte oyun alanından evimizin bulunduğu sahil kasabasının tepesine hızla ulaştım. Neden bilmiyorum ama eve varmadan önce parkın yanındaki itfaiyenin önünde durdum. Sokağın aşağısındaki küçük benzin istasyonuna doğru baktım. Hala her şey beyazdı. Etrafa bakındım, su kulesine ve tekrar benzin istasyonuna doğru göz gezdirdim. Bu beyazlığın içinde dikkatimi çeken tek şey uzaktan bana doğru yaklaşan tamamen siyah bir figürdü. O kadar siyahtı ki sadece genel şekli dışında hiçbir detayını seçemedim. Bu varlığa birkaç saniye baktım, sonra tekrar eve gitmeyi düşündüm. Eve giden yola döndüm ve bir sonraki anda sokakta evime bakarken buldum kendimi. Tam o sırada bir ses, "Geri dön" dedi. Bu sesi önemsemedim ve ilerlemeye devam ettim. Ama ses bu sefer çok daha net bir şekilde, "Geri dön, henüz vaktin değil" dedi. O an, hayır, annemi görmeye gideceğim, geri dönmek istemiyorum diye düşündüm. Evimin kapısına kadar ilerledim ve kapıyı açmak üzereyken ses birden annemin sesi oldu ve daha da yüksek bir şekilde, "Geri dön, henüz vaktin değil" dedi. Ben de okula gitmek istemiyorum, burada seninle kalmak istiyorum dedim. Kapıyı açmaya çalıştım. Sonra ses bu sefer daha sert bir tonda, "Hemen okula geri dön" dedi. Bir an tereddüt ettim, sonra bir sonraki anda bedenimde olduğumu fark ettim. Gözlerimi bir an açtım ve etrafımda sınıf arkadaşlarım ve öğretmenimi gördüm. Gözlerimi tekrar kapadım ve tüm kalbimle geri dönmeyi denedim. Geri dönmek istemediğim o sakinlik çok yoğundu. Ama ne kadar çabalasam da geri dönemedim. Kim bilir kaç dakika denedim. Bedenimde her şeyin farkındaydım ama sonunda geri dönemedim. Gözlerimi açtım ve hala üzerimde duran insanları gördüm. Sonra kafamı tuttum çünkü başım çok ağrımaya başlamıştı. Arkadaşım beni ayağa kaldırdı ve hemşireye gittik.
Şehrimdeki bir kliniğin doğum odasında 12 saat süren sancıların ardından oğlumu dünyaya getirmeye çalışıyordum. Beni doğum odasına götürdüklerinde hiçbir soruma cevap vermediler. Onların tek merakı en son ne zaman bir şey yediğimdi. Sorularını yanıtladıktan sonra beni bir sedyeye aldılar ve bana 100'den geriye doğru saymamı söylediler. Her şeyin başlangıcında etraf bembeyaz bir ışıkla aydınlanmıştı. Bu ışığı hemen ölümle ilişkilendirdim ama o an içimdeki korkuyla kimseye ölüyor muyum diye sormaya cesaret edemedim. Eşim gözümün önüne geldi ama onu ilk anda tanıyamadım. Üzerinde beyaz bir cerrahi önlük, ağzında maske vardı. Bir doktor gibi görünüyordu. Daha sonra öğrendim ki o sırada sürekli dua ediyormuş. Hem bebek hem de benim için. Sonra bir şekilde parlak renkli geometrik şekillerin arasından geçmeye başladım. Bu şekiller bir tür matris gibi görünüyordu. Ama kendimi hiç yalnız hissetmiyordum. Sanki birçok göz bana bakıyordu. Aklımdan geçen tek düşünce şuydu: Aha, bunu tanıyorum. Ne olduğunu biliyorum. Bunu daha önce yaşadım. Yukarıya mı gidiyordum? İleriye mi? Tam anlayamadım ama o renklerin içine dalmıştım. Onlarla bütünleşmiş gibiydim. Sonrasında o önceki deneyimi arkamda bırakmışım gibi hissettim. Sanki seramik karoların ya da tuğlaların arasından geçip başka bir yere ulaşmıştım. Uçuyordum ama aşağıda gördüğüm şeyleri tam olarak anlamlandıramıyordum. Aşağıda insanlar çalışıyordu. Ben ise bir pencerenin yanındaydım. Bir başka sahnede kendimi aşağıda gördüm ama bir hastane yatağında değil, ayakta duruyordum. Karnım hala büyüktü, hala doğurmamış gibiydim. Uçan bene el sallayarak veda ediyordum. Başka bir şey yaşamadan hastane yatağında uyandım. Ama bu da uzun sürmedi çünkü ardından yaklaşık 5 saat daha uyudum.
1987 yılının Mart ayıydı. Ablamla kapı eşiğinde oturmuş sohbet ediyorduk. Arkamdan gıdıklamaya başladığında dirseğimle onu itmeye çalışırken ahşap kapı pervazının keskin kenarına çarptım. O anda yaşadığım deneyim adeta karanlık uzayda ışık hızıyla hareket eden minyatür bir versiyonumdu. Etrafımı saran boşluğun derinliklerinde ilerlerken havadaki titreşimlerin uğultusunu duyabiliyordum. Bu halde yaklaşık 15 dakika kaldığımı hatırlıyorum. Sonrasında annemle ablamın yüzüme su serperek beni uyandırmaya çalıştıklarını duydum. Anlattıklarına göre merdivenlerde otururken aniden yığılıp kalmışım. İlk başta ablam şaka yaptığımı sanmış, ancak ne söylerlerse söylesinler hiç tepki veremiyormuşum.
Yıllarca bu olayı önemsemedim ta ki Upanishadlar üzerine yapılan bir seminerde konuşmacının şu sözlerine kadar: İnsan salt bedenden ibaret değildir. İlahi olana ulaşmak için özümüzü bu fiziksel kabuğun ötesinde aramalıyız. O an çocukken yaşadığım deneyim aklıma geldi. Eve döner dönmez eşime anlattım. 11 yıllık evliliğimizde ilk kez paylaşıyordum bu hikayeyi. İş, çocuklar ve günlük koşuşturma arasında unutulup gitmişti adeta. Tartışmamız saatler sürdü. Ona şunu savunuyordum. Kutsal metinlerde ruh diye adlandırılan şey, aslında bedenimizi yöneten kuantum düzeyindeki bir enerji olabilir. Ölüm anında bu enerji bedenden ayrılıp evrende yolculuğa çıkıyor ve yeni bir forma bürünüyor. Bilimsel verilerle desteklemeye çalıştım. Modern araştırmalar gösteriyor ki insan bedeni milyarlarca proteinin mükemmel dansıyla var oluyor. Laboratuvarda tek bir proteini sentezlemek için süper bilgisayarlar bile yetersiz kalıyor. Peki bu karmaşık düzen kendiliğinden mi oluştu? Yoksa bedenimizdeki bu parçacıklar dediğimiz şey aslında ruhun ta kendisi mi?